Vardı. Yoldan çekilin dedi. Çağlar ve Pamuk'un yar, yar, yaralı halde yattığı okul adasına doğru koştu. Koşarken her halde ayağı kaydı ve kapının çevresinde çevresine kafasını vurdu. Düşerken tutunmaya çalıştı ve o sırada elini incitti. Sonra Ali bakıyor. Ali bakıyor. Canı çok yakın inan, yaranan Çağlar ağlamaya bağladı. Her yeri acıyordu. Kafası ve eli daha çok acıyordu. Funda öğretmen hemen yanına gelerek onu bir süre onu teselli etti. Barış öğretmen buz torbası getirerek başına koydu. Çağlar ve Çağlar bu sıra sonra midem bulanıyor. Koşacağım galiba dedi. Barış öğretmen hemen bir kova getirdi. Sonra Ali'nin yanına gitti.